Ne oldu? Evine mi bakıyorsun?
Bakıyorum ne yapabilirim ya.
Bir boyasak aslında.
Boyalı zaten de şu bacayı yapmam lazım. Bacayı boyamam lazım.
Evet.
Sağlam değil.
Selam. Halime bakmayın ve yeni videomuza. Yeni videomuza.
Videomuz evet. Bizim videomuz oldu.
Abimle bizimle evet.
Tüm gemiler benim bundan sonra.
Kesinlikle senin abi. Hepsi senin olsun. Hoş geldiniz. Baktık bir şey yapmıyoruz, yapamıyoruz. Şöyle dedik yürüyüşe çıkalım. Bir şey yapmayınca da ben video çekemiyorum. Evde babam da uyudu, Uraz da uyudu. Annemin de işleri vardı. İşte. <laughs> Annemin işleri vardı deyince annem iş kitleyip çıkmış gibi olmadı.
Öyle yapıyorsun zaten.
Öyle oldu evet.
Öyle yapıyorsun. Öyle olmadı, öyle yapıyorsun.
Ondan emmim burada.
Ama
En küçük amcam. Hatta babamların en küçüğü değil mi?
Hı hı.
10. numara. Öyle yürüyüş yapıyoruz. Adayla konuşmuştuk bir kahve içeriz diye.
10 numara adam yani. <laughs>
Bakalım müsaitlerse orada.
Espri değil bu salak.
Ne?
10 numara adam yani. <laughs>
Buradan sonra yalnız devam et. Görenlere benden <laughs> çok selam söyle.
Ceyda Kasabalı yapınca biliyorsun.
Ne?
Ceyda Kasabalı yapınca biliyorsun.
Sen o musun?
Ne fark eder? Nerede? Buradan inerken de hep kıvırtıyormuşum gibi söylüyorum.
Öyle yapıyorsun zaten Mustafa. Seviyorsun bu hayatı.
Bilerek yapmıyorum, bilerek yapmıyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bugün hava alamuk. Ben alamuk mu bu?
Alamut da yok ama.
O kadar sıcak ki böyle nem, nefes alamıyorsunuz köyde olmamızı.
Alamut değil la, alamut belirsiz havaya denir.
Ama işte bak burası alamuk gibi duruyor.
Evet.
Burası parçalı bulutlu duruyor şurası. Yarın daha sıcak olacakmış. Normalde biz de Mustafa abim buradayken yarın denize gideriz diyorduk. Ama yarın pazar olduğu için ve çok sıcak olduğu için çok kalabalık olacağını düşünerekten pazartesi erteledik. Değil mi? Bayağı da kalabalık.
Öyle mi yaptık gerçekten?
Sen dedin ya bana sabah. Ben yarına hazırlanıyordum da sen pazartesi.
Öyle yapmışız. Ya oradan ne dediğini bilmiyorum.
Mustafa abi hörgücün çıkıyor. Kambur durma. Dik daha dik. Göster dışarı. <laughs> Birisine benzedin şu anda. Sen kim olduğunu da anladım bence. Nerede var? O Mustafa Bey keyfiniz keyfe. Bakılıyorsunuz.
Şükürler olsun.
<laughs> Amin.
Allah bugünümüzü aratmasın.
Yiğit Bey. Teşekkür ederiz. Yesene mi manitan kızı?
Yok ya, biz her halimize çıkar.
Adam. Gördün mü? Senin gibi ego, senin gibi neredesin? Dur seni çekiyormuş. <laughs> Mustafa abi kalksana. <laughs> Dayı gibi dayı be. Dayı mı be?
Dayı diyemiyor nasıl?
Uraz Mustafa abime dadı diye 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 sonunda etti. Teşekkür ederiz. Dayısı simidiyle yatıyor ama asla suya girmek istemiyor. Bu arada selam tekrardan, biz denize geldik, duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Yok, istemiyor. Kuma basmak istemiyor, suya girmek istemiyor. Şu anda bayağı bir huysuz, nöbetleşe duruyoruz. Böyle idare ediyoruz. Bu arada bayağı kalabalığız. Hep birlikte geldik işte. Özgür abla, halam, Ada Yiğit, Ekim abla. Bayağı herkes burada şu anda. Çok güzel de bugün hava. Yani evet sıcak ama yine de esiyor böyle. Tadını çıkarabiliyorsunuz. Zaten biraz da geç geldik. Öyle bir selam vereyim. Mustafa abimin bu anlarını ölümsüzleştireyim dedim. Telefonla görüşüyor. Ve Uraz'ı alıştıran kişi Mustafa Uzunlar oldu. Şimdi ben de yanlarındaydım da çekmek için çıktım. Ay çok şükür ya. Gayet de mutlu. Geçen seneki mayoları doldu. Dayısıyla yüzüyor.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Uraz! Yerim elini kolunu senin, verene şükürler olsun ya.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Acır acır ayağı.
Secrets start in your heart so slow.
Çok taşlar çok acıtıyor çünkü.
But if you don't now, I guess
Aşkım ne yapıyor dayı? He? Aman aman yavaş. Uraz nasıl yapıyor dayı oğlum? Nasıl yapıyor dayı? Ya. Evet. Ay mahvoldum mahvoldum. Çıktık denizden. Son dakika Uraz'ın keyfi yerine geldi. Anne <laughs> ne yapıyor dayı bir tane? Ne kadar hoşuna gitti ya.
Neyse ses de var gerçi ama konuşayım, köye gittim mi, duştu, urazdı, yemekti derken konuşamayacağımı biliyorum. Son dakika keyif almaya başlasa da yani onun eğlenmesi cidden çok mutlu etti beni ve hatta oradaki herkesi çok mutlu etti. Çünkü ilk gittiğimizde o kadar böyle kötü hissettik yani hiç istemedi, hiç sevmedi. Üzüldüm açıkçası. Çünkü hani bu daha çok Uraz için yapmak istediğim bir şeydi yani. Ama ben de çok özlemişim suya girmeyi. Ne yalan söyleyeyim. Harbiden böyle bir de üstelik 2 gündür öyle bir efsane sıcak var ki Ordu'da, yani anlatamam. Allah'tan Mustafa abim o sıcaklara denk geldi de gidebildik. Çünkü babam gitmez. Zaten birazcık rahatsız. Hani rahatsız derken kullandığı ilaçlar birazcık ağır geliyor. O yüzden sürekli dinlenme halinde, uyku halinde oluyor. Öyle çok güzeldi, çok keyif aldık. Bayağı da kalabalıktık. Kalabalıkta böyle şeylerin daha güzel olduğunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Güzel oldu. Şimdi market falan uğradık. İnşallah köye geri çıkıyoruz. Hani normalde çarşıda da kalabilirdik. Hatta çok daha iyi olurdu ama dediğim gibi babamı yalnız bırakmamız artık söz konusu zaten değil. Hem de olsun köye gidelim. Köy candır. Her şeyimiz de orada. Öyle. Ay yoruldum ama güzel yoruldum. Çok yoruldum. Efsane yoruldum. Her sene gerçekleştirmiş olduğumuz geleneksel su taşıma günümüze hepiniz hoş geldiniz. Çalışın beyler. Mustafa abi neredesin? <laughs> Yok oldum birden.
Dur zaten
Dur zaten, evet. Ay yine bizim köyümüzde su yok.
her sene aynı çile ya. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bizim köye su getirin.
<laughs> Evet, buradan sesleniyoruz. Her bir beğeni 5 litrelik bidon. <laughs> Şuraya bak, Mustafa abi dizecek şimdi.
Susuz kaldım.
Yiğit hemen olaya girişti. Önde de var Mustafa abi. Peki bu ne? <laughs>
Ha?
Ya yüzünden de hayır gördük abicim. Evet, daha da var. Hatta şurada da var şişeler. Aa, ay acıdı mı canınız? <laughs> Fena vurdu. Neyse bunları en son alalım çünkü bunlar bizim değil. Öyle gene su almaya geldik. Selam tekrardan. Yüzümde tüp patlamış gibi gördüğünüz üzere. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada biz çarşıya kaçtık. Abili kardeşli date'deyiz şu anda. Tabii ki canım abim Mustafa Uzunlar olmak üzere. Canım adacığım ve canım adacığımın canım abisi Yiğit olmak üzere. Bu telif yedim bu arada. Köyde yapacak bir şey bulamadık daha fazla. Suyumuz da yok. Takdir edersiniz ki susuz köylüler diye biz.
Köylüler. Ya şaka bir yana hem oranın eksikleri vardı hem böyle birden çarşıya mı gitsek muhabbeti döndü. Gelmişken ben de su bulmuşken çarşıdaki evde kendimi duşa attım falan, böyle bir rahatladım. O yüzden kamerayı açabiliyorum. Çünkü cidden köyde çok fena bir haldeyiz yani. Bizim ev bir de birazcık yüksekte kaldığı için su gelse bile bizim eve çıkmıyor. Yarın gelecek deniyor ama bilemiyorum o da ne kadar gelir. Bu Aşık Bey de sıkılmaya <laughs> Bundan sonra sana Aşık Bey diyebilir miyim?
De.
Aşık mısın?
Evet.
Yayınlarım. Olmuş bu, olmuş. Mustafa abim elendi. Hem zaten elenmişti. Elimizde bir... Neyse. Şimdi ada bana dalmasın orada. <laughs> Birazdan çıkacağız zaten. Saat kaç? 9.30. Bir dondurma falan yiyelim dedik. Ondan sonra da artık köylü köyüne, evli evine modeli biz. Ve temizliğim sizi pislenmişsiniz. Cidden benim yüzümde niye şey patlamış gibi ya. Evet şimdi yedik içtik, hesabı kim ödeyecek? Hadi bakalım.
Bir.
<laughs> 1-0. 3'te mi bitiyor? Tamam.
Değil sana.
2, 1, 1. 2, 1. 2, 2.
Ne kazan.
Hadi öde.
Evet.
Ben ne ödüyorum? Ben kaybettim.
Ada gel.
Sen yine ödeyeceksin. Mecbur.
<laughs>
Yine söyleyeceğim.
Su içme bu şeye girer.
Gol geldi abi. Ne yapıyoruz?
Bekle ya.
Lan dayanamıyorum. Golü biz mi atacak onlar mı?
Kuduruk musun?
Fener attı abi.
Varmış.
Hadi bakalım kim yüzünü buruşturmadan çiğneyebilecek?
Bunlar.
Tut. Aynı anda gözüküyor muyuz? Arabalar birazcık geçmez misiniz? Bekle, aynı anda değil. <laughs> Yemin bunlar ikisi kuduruk ya.
Ekşiliğini kaçırdı.
Evet.
Bence bu şey.
Açtınız mı?
Aç.
Bu arada çocukluğumun ekşi yüzü, sulu yüzü artık neyse ondan buldum da.
Aç.
Ay şu an 90'lardayım. 1, 2, 3.
Kamerayı bırakma.
Kadrajdan tut. Bu ekşi yüz falan diye bildiğin mutlu yüz. Sevimli yüz. Bu telefon kimin cebimde? Benim. Evet artık köyümüze gidiyoruz. Susuz köyümüze su aldık. 20'şer litre.